Ver lahmacunu ver.
Kahvaltıdan gitti.
Karnı, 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 karnımızı doyuracağız.
İsim neydi?
Tolga hacım merhaba.
Tolga merhaba. Senden ricam sürekli kameraya dönüp bakarsan.
Tabii ki.
<laughs> Senin kanka arkada ağaçlar diye hala bağırıyor.
Yapma kardeşim, sakin ol. <laughs>
<laughs> Tolga burada seni korkutan bir şey var mı?
Ya ben şu yumurtadan korkuyorum ya hacım. Yumurtayı kafaya mı döküyorsunuz abi? Kırıyor.
Direkt kafaya yumurtayı pat kırıyorsun.
Yapma hacım, nerede yıkayacağız? Berber yok ki yakında.
Sana yumurta gelirse acı biber veririm. Daha güzel eğleniriz.
Olur, kabul. Tamam, kabul.
Tamam anlaştık. Şey, Kafada saç yok zaten.
Şimdi bana da bana da ağda geliyor. Ba bana da ağda geliyor. <laughs>
<laughs> İstediğini çevir, istediğin zaman çevirebilirsin.
Kardeşim şöyle tamam mı?
Evet Tolga'ya acaba ne geliyor?
Bakma kardeşim.
Aman aman.
<laughs> Oğlum ağda geliyor, dur. Bir şey diyeceğim. Ver. Ver lahmacunu ver.
Kahvaltıdan gitti.
Karnı, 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 karnımızı doyuracağız. Aç karnımız doydu kardeşim.
Salih Usta Urfa'dan lahmacun şöyle kameraya da gösterirsen.
Kardeşim bir tane de senin için çevireyim, kahvaltı çıkartayım sana. <laughs> Kardeşim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.